8 Mart'la 21 Mart arasında bir tarihte gittiğim için hem bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutladılar hem de Nevroz'u kutladılar. Öncelikle bunu herkese iletmemizi istediler. Ve tabii ki şu an gelişen durumu çok merak ediyorlar. Dışarıyla çok ilgililer. Zihinler mapusta değil. Öncelikle bunu söylemek lazım. O devrimci iradenin, kadın iradesinin orada yaşadığını görüyoruz. Bazı temel sorunlar var. Öncelikle hapishaneye girişte kimi uygulamalar sıkıntılı. En son tutuklanan Mehtap Alişan'da örneğin 10 gün eşyaları kabul edilmemiş, çeşitli bahanelerle birçok ihtiyacı sağlanmamış durumda. Eğer koğuşta birlikte kaldığı diğer kadınlar olmasa üzerinde hiçbir şey olmadan neredeyse 10 günü geçireceği bir şey ortaya çıkmış. Ve şöyle düşünebiliriz. Siyasi mahpusların olduğu koğuşlarda dayanışma var fakat diğer koğuşlarda bu keyfi uygulamalar özellikle kadın mahpuslar için çok ciddi bir hak ihlaline dönüşüyor, bir eziyete dönüşüyor. Eziyet olarak uygulanıyor diyebiliriz açıkçası. Yani bir bu durumu söylemek isterim. Şakran'da dönem dönem haberde yaptığınız çıplak aramalar var biliyorsunuz hapishaneye girişte. Mehtap Alişan bununla karşılaşmamış olsa da başka kadın arkadaşlara yapıldığını biliyoruz. Sonuçta her girene bunu denediklerini, yıldırabilmeye çalıştıklarını, zorla yaptıkları durumlar olduğunu biliyoruz. Bunun dışında İdare gözlem kurulları çok ciddi sıkıntı. Mahkeme yerine çalışan, içerisindeki, kurul içerisindeki hukuk eğitimi olmayan, yani bir hukuk normu tartışırsak eğer, eğitim olmayan insanlarla kurulmuş bir kurulun zaten insanların iyi halliliğini, kötü halliliğini, işte dışarı çıkabilip çıkamayacağını değerlendirmesi yanlıştır en başında. En nihayetinde infaz mahkemeleri varken idare gözlem kurulları yanlıştır. Ve bu kurullarda şöyle şeyler yaşanıyor. Zaten ellerinde bir ön rapor olduğu söyleniyor ve bu ön rapora göre başka hapishanelerde de karşılaştık. 70-80 yaşındaki bir mahpusun örneğin ana dili olmayan bir dilde iletişim kurmak zorunda bırakılıp ondan sonra da kaba bulunduğu için infazının ertelendi ya da çocukları hapiste bu örgütle iletişime devam eder gibi gerekçe üretilip psikolog tarafından şeyler görmüştük. Burada da İdare Gözlem Kurulu raporlarının zaten kurula çıkmadan önce hazırlandığı için kurula çıkmanın manasız olduğunu aktardılar. Örneğin bir mapusun üçer ayda bir cezası erteleniyor. Rutin hale gelmiş durumda. Bir başka mapusa çıkmadığı idare gözlem kurulu sonucunda şöyle yazılmış kararda. Eğer kurula çıksaydı bu soruya cevap vermekten çekineceği için, kaçınacağı için demişler. Soru ne? PKK bir terör örgütü müdür? Pişman mısınız? Bir başka mapusa kurulda bunlar sorulmadığı halde kararda bunlar sorulmuş ve cevap vermekten kaçınmış.
Şeklinde düzenlenmiş gibi idari gözlem kurullarının tuhaf işleyişleri var ortada. Şöyle oluyor. Misal 8 ay önce sizin cezanızı bir gerekçeyle erteliyorlar ve bu 8 aylık süreçte bu olmamış. Örneğin ne olmuş? 2018'de mektup gelmiş. Bu mektuplara el konulmuş. Ve bu işte 8 ay önce, 10 ay önce size işte ceza denetim serbestliğinin uygulanmaması gerekçesi olarak sunulmuş. Ve bu arada tekrar gelen böyle mektup yok, el koyulan mektup yok. Sizin çıkardığınız ve zararlı bulunan, tırnak içerisinde söyleyeyim, mektup yok. Ama aynı gerekçe tekrar uzatma gerekçesi yapılıyor. Bunu işte hatırlıyorsanız size haber yapmıştınız. Şakran'da kadınların ne giyeceklerine karışılıyor. Örneğin dine dair okuma yapmak isterseniz ve sadece belli bir düşünce sistematiğinin dışına çıkarak din okuma yapmak isterseniz cezaevi imamı bu kitapları okumanızın sakıncalı olduğunu söylüyor. Dini eleştiren, dini tartışan, yorumlayan kitaplardan sadece kendi onayladıkları. Kur'an'ın mealinde de aynı şeyi yapıyorlar. Sadece kendi onayladıkları gibi zaten fiilen kitap yasağı uyguluyorlar. Yani hapishaneye gelen kitapların yasak olup olmadığı önemli değil. Onlara göre sakıncalı. İçinde bir kelime geçer. Örneğin Zapatistaları anlatan bir kitapta gerilla kelimesi geçtiği için kitap verilmiyor. Türkiye ile Kürdistan'la ilgisi yok kitabın. Hastaneye gidişler sıkıntılı. Çift kelepçe uygulamaları var biliyorsunuz birçok hapishanede. Bu arada şunu söylemek isterim. Görüştüğümüz arkadaşlar kendi sorunlarından ziyade dışarıda ne olduğunu ve diğer hapishanelerdeki sorunları ve diğer arkadaşların sorunlarını anlattılar. Hasta mahpuslardan özellikle bahsettiler. Ağırlaştırılmış mahpusların durumu. Şakran'da ağırlaştırılmış mahpuslar buna uygun hazırlanmış hücrelerde tutulmuyor. Ceza hücreleri ağırlaştırılmış mahpusların sürekli hücresi haline gelmiş. Ve biliyorsunuz buralar lağım sistemine de çok yakın olduğu için sürekli lağım fareleri cirit atıyor. Diğer koğuşlarda bulunan muzdaripler sürekli her yerdeler zaten diyorlar. Daha önce biz hapishane dersi görüştük ve hemen çözüyoruz, tamiratı sorun oldu vesaire demişlerdi. Bu görüşmemizde bunun böyle çözülmediğini öğrendik ve tekrar hapishane dersi görüşmenin bir anlamı yok. Çünkü karşısındaki herkesi başından savuyor ve mevzuat anlatıyorlar mütemadiyen zaten hapishanenin tamamında. Burada da durum bu. Karşımızdaki mevzuat şu aslında: hiç kimseye insani muamelede bulunmayın. Hiç kimsenin haklarını ciddiye almayın. Hiç kimsenin yaşamını ciddiye almayın. Mevzuatın böyle yazıldığına inanıyorum artık. Gördüğümüz tablo bu çünkü. Biliyorsunuz bugün özellikle son bir haftadır emniyet ve adliye birer fabrika gibi çalışıyor ve hapishanelerde depo haline gelmiş durumda. Hapishanelerde yer yok. Şakran'da da benzer bir durum var. Fakat siyasi mahpusların yan yana kalmaması için adliler 40'ar kişilik odalarda tutulurken, sırayla yatarken, tuvaletin önünde bile yatak varken, siyasileri de 10'ar 13'er kişilik gibi düşük sayılarla ayrı ve birbirinden uzak yerlerde tutuyorlar. Örneğin iki koğuşa düşürülme talepleri kabul edilmiyor. Zaten şu an koğuşlar arası geçişleri engelliyorlar.
Olağan bir haktır. Koğuşlar arası geçiş yok Şakran'da. Fatma Özbay'ın ilaçlarının düzenli verilmediği gibi kontrole düzenli götürülmediğini biliyoruz. Hastane süreçleri tamamen sıkıntı. Revire bile çok acil değilse götürmeyiz diyorlarmış ve acil kriteri kendileri sadece yani. Bayılması, başını çarpması vesaire çok ciddi alınan şeyler değil. Bunlar tabii ki mahpusların aktarımları. İdareye sorduğumuzda öyle değil. Biz gerekeni hemen yaptık diyorlar. Fakat ciddi anlamda hiçbir şey erişemedikleri bir durum var. Hijyen için gerekli malzemeleri gerekli miktarda alamıyorlar. Şöyle bir espri yaptı bir mahpus, bir kadın mahpus. Bu vileda sopalarını ölçmüşler, hepimizi fıtık yapacak ölçüde vermişler bize. Yani bunu bize tahta vermesin, başka bir malzeme versin, boyunu uzatsın, mahvoluyoruz diyor. Yani gibi. Ya günlük hayatın tamamı çileye çevirmiş. Ve açıkçası bir kadın, ev içine hapsedilen bir kadın ne yaşıyorsa aynısını orada hapishanede de kadınlar yaşasın diye kurulmuş bir sistematik var. Ve en kötü yanı kadın gardiyanlar, kadın müdürler orada varlar. Ve onlar da bunu devam ettiriyorlar. Yani genel olarak bunlardan bahsedebiliriz ve infaza yaptıkları itirazların çoğu kabul edilmiyor tabii artık. Hapishane idaresi haklı bulunuyor. Yani mektuplaştıkları için cezalandırılmak olabilir mi? Tahliyenin uzatılmasına gerekçe yapılan mektuplar örneğin vekillerden gelen mektuplar gibi bir durum var. Şakran'la ilgili birçok şey konuşabiliriz ama biraz temel olanlar bunlar galiba. Özellikle şunu söylüyorlar. Umut hakkı özellikle hasta mahpuslar için bir an önce devreye girmeli ve idare gözlem kurulları kaldırılmalı. Ayrıca pişmanlık dayatması kaldırılmalı. 30 yıl yatırdığın bir insan ben pişmanım demez. Dedirtemezsin. Bu iradeyi bir yıl için, 2 yıl için çiğnetemezsin kimseye. Bu açıkçası zaten çıkarmamak üzere kurulmuş bir tezgah. Çünkü gerçekten kurula çıkmadan ya da kurula çıktığında pişman mısın sorusu sorulmadan kararlar, bu sorular sorulmuş ve cevaplar verilmiş gibi çıkartılıyor. Yani ve bütün başvuruları boşa düşüyor yani. Adli mahpuslarla ilgili çok kötü şartlarda yaşadıkları, birbirine şiddet uyguladıkları, hapishanenin buna hiçbir müdahale etmediği bilgisini verdiler. Ayrıca orada kalan kız çocuklarının kendilerine zarar veriyorlar gerekçesiyle bir koğuşta olması gereken hiçbir malzeme verilmeden tutulduğunu anlattılar. Hem kadın hapishaneleri, kadınların tutulduğu hapishaneler ama bir bütün hapishaneler, özellikle son dönem full tipi hapishaneler, S'dir, Y'dir, R'dir, tamamı ağır tecrit koşulları için üretilmiş durumda. Suçlu üreten bir ülkede yaşıyoruz. Yeni hapishaneler, Şakran kampüsünün içerisinde yeni hapishaneler yapılıyor. Bu nedenle bir bütünen bu hapishane ve cezalandırma sistematiğinin değişmesi gerekiyor. Biz zaten terörle mücadele kanunun özel olarak değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca PVSK ve 2911'e dair de düzenlemeler yapılmak zorunda. Çünkü bunların hiçbirisi hak koruyan değil, tam tersine saldıran Yasalar, düzenlemeler. Bunun dışında da birçok şey düzeltmek lazım. Bazı şeyler, yaptırımlar farklı şekillerde işleyebilir. Fakat hapsetmek, hapiste posasını çıkarıp dışarı salmak ve sonra tekrar hapsetmek devletin, sistemin daha çok işine yarıyor gibi. Daha elverişli buluyorlar. Çünkü her infaz düzenlemesinden sonra meclisten çıkan salıverilenlerin %70'i 80'i tekrar hapishanelere dönüyor. Ortada bir döngü var. Ortada bir suç üretme mekaniği var. Ve bunların tek tek insanların, bireylerin suçu olmadığı belli. Bir bataklık yaratırsanız neden sinek var diyemezsiniz.